Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Bugün diz ağrısı için bir masaj yöntemi var, onu göstereceğim size. Burada iliotibial band dediğimiz bir yapı var. Tibiadan başlıyor, ilium'a kadar devam edebiliyor. Buraya kadar devam edebiliyor. Bu iliotibial banddaki herhangi bir gerginlik hem diz ağrısına, hem kalça ağrısına, hem de bel ağrısına sebep olabiliyor. Olabildiğince iliotibial bandı gevşetmemiz gerekiyor. Bu iliotibial band üzerinde trigger point dediğimiz tetik noktalar oluyor. Bunları da teker teker gevşetmemiz gerekiyor. Hastayı yan yatış pozisyonuna aldıktan sonra dizi dümdüz pozisyonda, alttaki de bükük olacak şekilde alıyoruz pozisyona. Kayganlaştırıcı için krem ya da zeytinyağı kullanabilirsiniz. Tam yerini göstereyim. Tam olarak burada. Şuradan tibiadan başlıyor. İlium'a kadar uzanıyor. Biz bunu aşağıdan yukarıya doğru gevşetmemiz gerekiyor. Biraz gergin olduğu için parmağımızı yumruk yapıp şu iki parmakla yukarıya doğru bastırarak yapabiliriz. Yukarıya kadar devam edebiliriz. Diz ağrılarında genelde iliotibial band çok ihmal ediliyor. Hastaya ne yapılırsa yapılsın ağrısı geçmiyor. Halbuki iliotibial band biraz gevşetilse hem dizindeki hem de kalçasındaki ağrı bayağı bir rahatlayacak. Evet, bunu yaparken hastada bir miktar ağrı oluyor. Evet. Bu şekilde yaklaşık olarak bir beş dakika masaj yapabilirsiniz. Sonra her iki eli yana doğru alıp biraz daha yüzeyi genişletebilirsiniz. Yukarıdaki kemik çıkıntıya kadar yapabiliriz bunu. Evet. Bunu beş dakika yaptıktan sonra bu sefer kneading dediğimiz hareketle iyice gevşemesini sağlıyoruz. Diz ağrısı için ne ön grup ne de arka grup kaslarla uğraşmanıza gerek yok. Genelde diz ağrısının temel sebebi iliotibial banddaki gerginlik oluyor.
Evet, bunu da bu şekilde beş dakika yaptıktan sonra masajımızı bitirebiliriz. Bu masajı da gün aşırı yapmamız gerekiyor. Özellikle iliotibial bant üzerinde şu alt bir bölü üçlük kısım hariç özellikle şu orta ve yukarı seviyede tetik noktalar oluyor. Bunlara şu şekilde baskı uygulayabilirsiniz. Hastada da ağrı oluyor şu an. Bir onar saniye bekleyebilirsiniz bu pozisyonda. Biraz daha şiddetini artırmak isterseniz şöyle. Evet, bu şekilde yapabilirsiniz. Bu masajı ön çapraz bağ yaralanmaları, menisküs yaralanmaları, lateral ve medial bağlar yaralanmasında, arka çapraz bağ yaralanması, diz osteoartriti, işte kireçlenme aynı şey zaten. Hepsinde kullanabilirsiniz. Tamam, bitirebiliriz. Teşekkür ederiz. Bizi takip edip bildirimleri açalım lütfen. Yorumlar sekmesine de başka hangi konuda video çekmemizi istiyorsanız onu yazabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.